Yavuz Selim. Nereden geliyorsun oğlum?
Doğuma gezmeye.
Yürüyüş yaptık değil mi? Oğlumun arabası. Tabi arabada usandığı için beyefendi annesinin kucağını tercih ediyor.
Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap anne.
Bay bay oğlum. Tavşan işle.
Bay bay.
Tabi Yavuz Selim doğdu hala. Biz maskeliyiz.
Geçmiyor.
Yaklaşık bir sene oldu, evet. O videoya bir sene oldu mu Hatun?
Bir sene oldu.
Çektiğimiz videoya bir sene oldu.
Yavuz Selim 5-6 aylıktı.
5-6 aylık mıydı? Da daha fazla oldu o zaman. Hadi bay bay diyelim. Yavuz Selim bay bay yap oğlum. El salla. Kameraya el salla oğlum.
Aşkım kenara gel.
Arabalar bizi ezebilir, evet.